Kendimi yabancı hissedeyim ha. Bizimkilerden göreyim ama böyle bazen yayını açtığımda ilk bizim bu has kitle gelmiyor mesela, bizim bu chat'teki kollar mollar şunlar bunlar gelmiyor. Kendimi böyle farklı bir yerde hissedeyim. Sanki ilk kez yayın açmışım gibi hissedeyim ya. Masa bizim delmiş gibi hissedeyim. Vallahi. Ben açar açmaz girin baba. Kendimi rahatta hissedeyim ona göre. Abi bu PK'yı da alırsak son PK. Şu an 1-1 oldu. Bu PK'yı alırsak son PK. Daha değil abi. Şunu da alıp yol alak ya. Vallahi. Mehmet Tektaş. Hoş geldin abi. 50 kere gir çık yaptın. İnşallah elini cebine atacaksın abi. İtalya Torino. 3 kere geldim İtalya Torino'ya. Bir kere güvercin almaya geldim. İki keresinde de bir akrabanın ziyaretine geldik. Torino bize çok yakın. İtalya Torino bizden sorulur. <laughs> Biz hemşeriyiz. O yüzden gerekeni yap. Vallahi. Mesela Torino'da bir tane banka var. O böyle merkez bankası var büyük. Nasıl bildin Torino'da merkez bankası olduğunu? Tabi. Büyük bir tane hastane var ilerisinde. Ya. Oralara gelmiştim işte. Sen şimdi inanmazsın belki ama. Biraz ilerisinde de mezarlık vardı. Abi ez görevi şurada yapalım ya. <laughs> Vallahi şurada elimizi cebimize atalım lütfen arkadaşlar. Kesi zengin o ve yayını koyalım. 25 tane gül arkadaşlar. Şansımı ne? 25 tane gül baba, güle basalım.
Senin o götte don yok, nereden bileceksin silahımı mermimi? Boynuma taktım 5 ay 1 milyon keş diyeceksin sahibi. Boş boş tantana yapma sen, git kancık gelsin o sahibi. Yallah habibi habibi, Hakan o keplan harbi mi? Senin o götte don yok, nereden bileceksin silah mı mermi mi? Boynuma
Lütfen beni yabancılara rezil etmeyin.
taktım 5 ay 1 milyon keş.
Abi eldiven eldiven lao. Çakan. Direj abi kayıkçı. Benimkilerin isimleri de ne kadar tuhaf. Abi eldiven eldiven tutmazsa 3 katı. Eldivene basalım, eldiven tutmazsa 3 katı.
Boş boş tantana yapma sen, git kancık gelsin o sahibi.
Yallah yallah habibi habibi, anlat bana bu derdini esmer
3 katının son saniyesinde oynayacaklar yine. 3 katının yine son saniyesinde oynayacaklar. Bunlar çok ayık. Namusuma bunlar çok ayık. Çağan'ım Can abi eyvallah. Allah'ıma bunlar çok ayık. Bak 3 katının son saniyesine bak şimdi. Direj abi kalbim ellerinden yok Direj abi. Kalbim ellerinde ki. Sen baba baba görün mü bak. Bak. Pargola vanemez 3 katının gene son saniyesinde oynar. Devi babi vanemez ha. Neyse çok bir fark yok abi. Eldivenle oynarsak çok bir fark yok. Betül, Monanza, Çağan, Can abi. Cansınız can. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vallahi manano 3 saat. Bu gerçekten terbiyesizliğe giriyor ama artık. Vallahi bunlar ki artık terbiyesizlik oldu ha. Betül cansın Betül.
Bunlar ki artık bana saygısızlıktan çıktı, size saygısızlığa girdi arkadaşlar. <laughs> Abi 30 saniye kala bir eldiven kullanarak hep birlikte bastırarak alırız ya. Kur'an'ımı alırız. Allah'tan umut kesilmez ya.
Belimi elli training elini.
Yay. Götün yiyecek de benimle vuruşacak mısın? Dümen mahalleni dümen abilerini yanında çağıracak mısın?
Abi eldiven, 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 eldiven abi, eldiven abi. Abi eldiven tutursak namusuma çok bir fark yok. Eldivenle tutursak çok bir Monanza hoş geldin abi.
Çıktım gezdim İstanbul 15.
Adamlar bizi lal etti. Bizi gerçekten patates ettiler. Vallahi bizi patates ettiler kullar. Betül bu ayıcık kendini dövüyor, üstüne bizi dövdürüyor. Bu ayıcık bir daha atma lütfen. Defol lan.
Aa, Şirin şop köp köp minnettar. 2 var.
Çift sıfırda gel, çift sıfırda. Yeni açmıştım ben. Çift sıfırda gel.
Yok kanka kapatacağım. Yarın. Yarın kaçta açacaksın?
Konuşma lan. Zotrik.
Yarın kaç? Yarın kaç? 2 saat olacak. Ya, bir buçuk saattir oturuyorum zaten.
Tamam hadi.
Saatim. Yarın kaçta? Yarın.
11.30'da görüşürüz hadi.
Tamam.
Lal Evino bu beni lal etti ya.